Siyah-beyazlılar tam kadro, siyah-beyazlı takımda, Saint Patrick's maçı öncesi sakat veya cezalı oyuncu bulunmuyor. Beşiktaş'ta sakatlıklarını atlatan Mustafa Hekimoğlu ve Can Keleş, İrlanda temsilcisi karşısında teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'den görev bekleyecek. Beşiktaş nasıl tur atlar? Beşiktaş, Saint Patrick's karşısında dört ila bir galip geldiği ilk maçın rövanşında turu geçebilmek için büyük avantaja sahip. İrlanda ekibi önünde siyah-beyazlı takımın alacağı tüm galibiyetler ve beraberliklerin yanı sıra iki farklı yenilgiler Beşiktaş'a play-off turunu getirecek. Siyah-beyazlıların doksan dakikayı üç farklı geride tamamlaması halinde mücadele uzatmalara gidecek. Öte yandan alacağı dört farklı her yenilgide Beşiktaş, Avrupa kupalarına veda edecek. Muhtemel on birler, Beşiktaş, Ersin, Tayfur, Paulista, Uduokhai, Emrecan Terzi, Demir Ege, Orkun, Arroyo, Muçi, Joao Mario, Abraham. Saint Patrick's, Anang, Redmond, Grivosti, McClelland, McLaughlin, Lennon, Levy, Crow Bagley, Melia, Mulraney, Power.